Lale.
Anne. Anneciğim nasılsın, iyi misin?
Bizi ne hale düşürdüler farkında mısın?
Anneciğim kim bizi bu hale düşürdü ne olur söyle bana.
Necip Bey. Beni müzayedeye Necip Bey yolladı.
Beş yıl mı? Hemen biriyle görüşelim. Hemen şikayet etmemiz lazım. Bak, Necip Bey beni gönderdi de. Bana anlattığın gibi onlara da anlat, olur mu? Sami Bey de araştırsın. Mutlaka bir kanıt, bir ipucu çıkar ortaya bundan.
Hayatım sakin ol. Sakin olmalıyız.
Sakin mi? Sen burada mı kalmak istiyorsun anne? Tamam, ben seni durdurmayayım o zaman.
Bak, Necip Bey belli ki beni bir kuyunun dibine atmaya çalışıyor. Eğer şikayet edersek o da benimle birlikte içeri girer. İçerideki Necip de benim hiçbir işime yaramaz. Bana dışarıdaki Necip lazım. Bir şekilde çıkmanın bir yolunu bulacağım.
O zaman ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bulacağım.
Vallahi eser kayıtsız. Böyle olması büyük suç. Yurt dışına çıkartmak için mi aldı, satmak için mi hepsinden şüphelenebilirler. Tabii biz her açıdan savunmamızı yapacağız. Mühim olan tutuksuz yargılanmasını sağlamak.
Nasıl yani? Tutuklayacaklar mı annemi?
Hakimin takdirine kalmış. Bu tür davalarda tutuklu yargı işler.
Allah korusun ya hüküm giyerse?
En az beş yıl. En az.
Nasıl olur bu ya? Dayı nasıl olur bu ya?
Tamam dayıcığım, tamam. Üzülme sen. Her şey düzelecek.
Anne, ben o yolu buldum sanıyorum. Sen Kayseri'den bir şey öğrendin mi?
Demek siz Çınar'ın babası Yusuf Bey'le beraberdiniz. Peki sizin çocuğunuz var mı? Yani Çınar'ın bir kardeşi.
Sen de çok zor sorular soruyorsun ama. Herkesin bir mahremiyeti vardır değil mi?
Anlıyorum. Geçmişi geride bırakmak istiyorsunuz ama benim de bu bilgilere ihtiyacım var.
Bazı sırlar tehlikelidir Zümrüt Hanım. Saklayana da dert olur, söyleyene de.
Ben tehlikeyi severim.
Madem öyle, o zaman beni unutacaksın.
Şüpheniz olmasın.
Dinle. Çınar'ın babası Yusuf kısırdı. Hiçbir zaman çocuğu olmadı.
Nasıl yani? Peki Çınar'ın babası kim o zaman?
Yusuf'un demesine göre Necip.
Yani Çınar'ın amcası, babası öyle mi?
Yusuf hep şüphelenirdi zaten İkbal'le Necip'in arasında bir şeyler olduğundan. Ama kardeşi tabii. Konduramazdı. Nasıl olduysa bir gece İkbal boşanacağım deyip evi terk etmiş. Bağ evine kapatmış kendini. Yusuf Necip'i göndermiş İkbal'i ikna etsin diye. Necip de ikna etmiş onu.
Nasıl ikna etmiş acaba?
Bütün gece baş başa kalmışlar bağ evinde. Gerisini de siz düşünün Zümrüt Hanım. Bu olaydan dokuz ay sonra da Çınar doğmuş işte.
Ah, Necip'le İkbal'in ilişkisi varmış.
Ne?
Yani evlenmeden önce. Sonra Necip okula gitmiş. Orada sağ sol olaylarına karışmış. İçeri girmiş. O arada da kopmuşlar. Sonra İkbal Hanım Necip Bey'in abisi Yusuf'la evlenmiş.
Ee, bu kadar mı?
Oo, bu kadar.
Eski bir aşk yarası. Bunun bir önemi yok ki. Gelmiş geçmiş bir şey anne.
Ama sen yine de dikkatli ol, Çınar'a hiçbir şey söyleme, tamam mı?
Sohbet saati bitti hanımlar.
Hadi canım, sen git.
Anneciğim ne olur dayan, olur mu?
Beni merak etme.
Bak yarın çıkacaksın.
Biliyorum hayatım.
Ben de biliyorum.
Tamam canım.
Hadi.
E bana şimdi Necip Ilgaz'ı getirin lütfen.
Başka emriniz? Burası otelde Zümrüt Hanım. Öyle onu getir bunu getir yok.
Necip Ilgaz'la görüşmem gerekiyor.
Bir görüşme hakkınız vardı, o da bitti.
Necip Ilgaz'la görüşmem gerekiyor. Bana baksana sen. Bana bak! Necip Ilgaz'la görüşmem gerekiyor diyorum.
Hadi evde görüşürüz o zaman. Kerem.
Ee, ben dayımlarla gitmek istiyorum.
Olur mu öyle şey hayatım? Hadi bizle gel.
Hayrola gelin hanım? Benden mi kaçıyorsun?
Evde görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Anneniz nasıldı gelin hanım?
Çok merak ediyorsanız bir ziyaret etseydiniz Necip Bey.
Asabı bozuldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.